Diğer arkadaşlarım da burada. Şu yukarı doğru burası park. Fakat buraya tel örgü çektiler. Buradan öbür tarafı park değil. Ormaniye alanı görünüyor. Arkadaşlar orada kaldı. Bu tel örgülerin altında delikler var. Benim de geçebildiğim tek yer bu küçücük yer. Buradan geçiyorum. Sırtımı alıp karşılara götürüyorum. Diğer grubun yarısı burası da. Burada 18 tane var. Bunlar artık yaşça büyükler. Hep 6, 7, 8, 9 yaşında olanlar var burada. Burada badem ağaçları da var. Çok güzel. Şimdi ben şuradan sürünerek geçiyorum. Ondan sonra beraber karşıya gideceğiz. Bugün pazartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Sevgi arkadaşıma. Sevgi bizim üniversiteden arkadaşımız. Bizlere bir paket mama verdi. Onunla şimdi hep Fitto kullanıyoruz yıllardır. Fiyat da çok uygun, 390 liraya. Afiyet olsun. Yiyin bakayım güzelce. Doyurun karnınızı. Hava kapalı, yağmur geliyor arkadaşlar. Tamam, gürültü yok. Kavga yapmayın lütfen. Sadece minik siyah iyi görünüyor. Bırak yesin, yesin. Sen de ye. Niye kızıyorsun? Niye kızıyorsun Salkım'a? Gel Salkım, gitme. Gel kızım gel. Ona kızıp gitme. Gel bak burada var. Gel gitme. Ona kızıp gitme. Hayır al ye ye. Kızım sana da verdim. Sen minik siyah niye bekliyorsun öyle gariban gariban? Gel. Gel şunu ye bak, diğerleri gelmeden ye. Onu ye hadi. Otur başına onu ye hadi. Allah'ım ne kadar zor yavru büyütmek ya. Rica minnet ağzından konserve de yapıyoruz, mama da yapıyoruz. Hep böyle.
Anne sütü de emdi bunlar o kadar zaman. Annesinin yanındaydı. Ama aşı olmadığı için çok çabuk telef oluyorlar. Rüzgar da hızlandı iyice. Gel sen de. Gel. Gel, orada durma. Tembel teneke. Gel güçlü gel. Hayır ben mi yiyeyim senin yerine? Gel evladım ya gel. Gel, ağaçların arasında iyisin ama gel yani. Gel. Atla koş koş. Koş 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 koş. Koş çabuk çabuk bak. Hava kapanacak, yağmur gelecek. Bak şurada boş boş var. Hemen otur yerine. Tamam mı? Evet. Hadi bakalım. Ye güzelce. Doyur karnını. Doyur karnını. Sevgi ablana teşekkür edersin. Gel değerli. Gel tembel teneke gel. Tamam, merhaba merhaba diyeceğiz. Tamam. Nasılsın? Tamam. Sırtın da düzeliyor. Maşallah çok güzel bak. Kendin de düzeliyorsun. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi yiyin beraber. Değerli abinizle beraber yiyin. Hadi. Doyurun karnınızı bakalım. Bugün pazartesi. Badem ağaçları çok güzel. Doğa çok güzel. Karşı taraflar betona gömülüyor. Her yer öyle. 30'ar katlı, 50'şer katlı bloklar olacak. Kimler yapıyor, kimler alıyor onu bilmiyorum. Bizim hayalimiz bir paket köpek maması kadar. Afiyet olsun arkadaşlar. Doyurun karnınızı, Sevgi ablanıza teşekkür edersiniz, tamam mı? Gelin bakayım. Bak hava da kapandı. Yağmur da başladı. Tamam, yiyin güzelce mamanızı. Cam göz kızım. Afiyet olsun. Bu da karamel kız. Sana da afiyet olsun. Bu da kül kedisi kız. Sana da afiyet olsun. Şu tarafta kız. Bu annecik. Bu annecik işte. Bak beni korkutuyorsun. Yapma öyle. Bu annecik işte.
Elimizin erebildiği her yeri kısırlaştırmıştık. Ama böyle bir anne geliyor ya da dişi bir köpek buraya doğum yapabiliyor. Gelin arkadaşlar, gelin lütfen. Bak yağmur başladı. Gelin. Gelin, yağmur başladı. Bak gidiyorum. Gelin, uğraşmayın siz arkadaşlar. Yemeğinizi yiyin lütfen ya. Yemeğinizi yiyin. Değil mi maskeciğim? Bak gidiyorum ben çünkü ıslanıyorum. Ekranıma yağmurlar geliyor. Ben gidiyorum arkadaşlar.